Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Yama notlarını idik didik edip öğrendiğimiz serinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. beş dakikadan çok daha kısa süreceğini düşünüyorum. altı nokta yirmi bir yama notlarındayız. Arkaya da ıptıslı çaktıslı bir şarkı koydum ki bilmiyorum, değişik. Severseniz söyleyin, hep koyarım. Ee, bayağı seri, çok az değişiklik var. Bayağı bir nerf var. Nidalee kardeşimizin Puma sureti nerflendi. Bütün bekleme süreleri değiştirildi. Aynı zamanda insan halinde de verdiği can yüksek canlarda daha az e, can basmaya dayalı değiştirildi. Ashe'de Q'sunda hata varmış, o düzeltildi. Graves'in E'sinde rakibe doğru değil de rakipten kaçarken, yani rakibe doğru atıldığında daha çok direnç veriyor. Rakibe doğru atılmadığında daha az direnç veriyor. Ivern bufflanmış. Genel bir buff zaten, bu yama ortasında bufflanmış. Oynanmadı açıkçası Ivern. Oynanmadı <laughs> yani, yapacak bir şey yok. Kog'maw kardeşimizin e, ultisi bufflandı. Kog'maw'ı en sona jungle oynuyorduk ya işte. Ondan sonra geri düzeltmelerinden sonra öldü yani Kog'maw. Eski Kog'maw oynanmıyordu. İyi, halen de oynanmıyor. Ultisini bufflamışlar. Mana bedelini azaltıp hasarını artırmışlar. Lee Sin'de bir değişiklik olmuştu. Lee Sin'deki değişiklik Q'sunda ve W'sunda rakibin veya dostun e, yani hedefin üstüne değil de yanına gitmeye odaklı değiştirilmişti. Bu Lee Sin'i duvarların diğer taraflarına falan atıyordu, böyle bayağı bir hataya yol açtı. Ondan dolayı geri alındı. Tam olarak üstüne gidiyor artık, yine eskisi gibi. Master Yi kardeşimizin bayağı bir hatası varmış. Şöyle göstereyim. Detaylı Master Yi, yani Master Yi detay, Master Yi main'ler detaylı inceleyebilir ama genel olarak bilmeniz gereken Master Yi'nin mekaniklerinde bir değişiklik yok. Hataları düzeltildi şeklinde buraya zaten kısaltma bir şekilde bırakmışlar. Nasus biraderimiz ultisi e, etrafındaki hedeflere hasar verdiğinden yetenek gücü vermek yerine zırh ve büyü direnci kazandırmaya başlamış Nasus'un. Bu çok güzel bir şey. Belki Nasus oynanmaya başlayabilir. Zaten Nasus main'ler şu anda e, halay çekiyordur. Bayağı sevinmişlerdir. Nasus spamlıyorlardır yani. Q'sunda ne var? E, ilave saldırı menzili ultinin e, ultinin saldırı menziliyle birleşiyor. Ha. Ultideyken Q ile iki yüz puf, yapıştırıyormuş. Nocturne kardeşimize gelirsek W'su görsel bir değişiklik olmuş. W'su bazı kostümlerde pek gözükmüyordu. Onu düzeltmişler. E, Legendary kostümde falan gözükmüyordu. Efsanevi kostümde. Nunu nerflendi. Nunu çok güçlüydü yani. Ben oynamadım ama çok fazla insan denk geldi karşıma. Oradan yani şey yaptım. Nunu'yu aslında oynamak lazım yani. Şu haliyle bile oynanabilir olduğunu düşünüyorum ben. E, Q'su nerflenmiş. Yük başına verdiği can yüzde üçten yüzde ikiye düşürülmüş. Zac kardeşimiz de çok güzel. Gel olması gereken bir şeydi. Nerf denemez. E'si anlaşılabilirlik bak. Anlaşılırlık. Çok doğru. Çünkü E atarken hani iki taraflı anlaşılırlık dediği de zaten takım da görmüyordu e, adam akıllı nereye düşeceğini. Minik bir gölge falan oluşuyordu yanlış bilmiyorsam. Artık E'si havada Zac uçarken düşeceği yeri gösteriyor. Yani tahmin etmemize gerek yok. Bileceğiz nereye düşeceğini adamın, nereye hedef aldığını bileceğiz. Bu olması gereken bir şeydi bence skill'leri dodge'lama açısından. Ge- getirilmiş bir nerf denebilir bir nevi. Yorick kardeşimizin e, şu hanımıyla alakalı bir değişiklik olmuş. Koridoru çağırıp koridoru ittirtebiliyormuşuz hanıma. Öyle bir değişiklik. Yorick'te değişiklikten beri ben adam akıllı oynandığını görmedim dereceli oyunlarda. Ziggs'te bir değişiklik var. E'si mayınları daha sık çarpışma kontrolü yapıyor yazmışlar. Her sıfır nokta yirmi beş saniyede bir yerine her sıfır nokta bir saniyede bir mayın kontrolü yapıyor. Pat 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 daha seri patlayabilmesi için sanırım. Kostüm güncellemeleri varmış Kont Vladimir ve Marki Vladimir'de. Marki Vladimir berbat olarak geçiyordu genel olarak insan arasında. Çok güzel olmuş aslında resmi. Ee, ışınlanda bu arada yine <laughs> değişiklik vardı. Toteme atılan ışınlanda e, yanına falan düştüğünden dolayı orta koridordaki minik çalı var ya, nehir çalısı bir üstte bir altta. O çalının en dibindeki toteme ışınlandığında çalı değil de diğer tarafa böyle ormanın içine falan düşebiliyordun. Onu düzeltmişler. Ölümcül fe- felaket botlarını yüklemişler anlaşılan. Yükleme ekran göstergesinde bir değişiklik var. Teknolojimiz var. Yükleme ekranının sağ alt köşesinde dönen bir simge eklendi. Bu simgenin durması bir terslik oldu. Ha, tamam. Bunu millet merak ediyordu ne acaba falan diye. Oyun yüklenme ekranının sağ alt köşesinde şurada e, minik bir dönen ekran olacak. Hani acaba oyunum takıldı mı takılmadı mı diye kafanız karışmayacak. Mantıklı, çok güzel bir şey yapmışlar. İzleyici modunda şey yapmışlar. Baron ejderhayı falan eklemişler sanırım. Tonlarca yine giderilen hata var. Yakında gelecek kostümlerimiz var. Cadı Morgana, Cadı Tristana. <laughs> Minik şeytan abi çok havalı ya. Baya havalı. Baya havalı. Ee, aynı zamanda da bir renk paketi. Oo, Pota'nın kralı Darius'a renk paketi getirmişler. Acaba efsanevi kostümlerdeki renk paketleri daha pahalı oluyor mu? Mesela bu. Güzel olmuş, ben bunu beğendim. Galiba ilk defa gerçekten beğendiğim bir renk paketi var yani. Denebilir. Evet, bu da yama notlarımızda beş dakika kırk dört saniye olmuş. altı dakika diyebiliriz. Ya beş dakika diyebiliriz. Ya her neyse işte anladınız siz. Beğendiyseniz ve bilgilendirici bulduysanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki yama notu videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kısa oldu.